Evet biliyorum Okan'ı istiyordunuz. Come to draft yazıyorlardı Okan için. Ama bugün farklı bir konuğumuz var. Kendisi önceki draftlarda da vardı. Bir draftta vardı.
Bir tanesini var abi.
Bir tanesi de vardı. Diğerinde YouTube e, yayındaydım, Twitch'teydim. Onu yapmamıştım.
Aynen.
Evet, Emre burada bugün. Benim de yüzüme nur iniyor. Ben şunu bir kapatayım. Emre zaten nasıl oynadığına dair bir şüphemiz yok. Kendisi e, Elit bir oyuncusu. Bu sene artık Elit bire erişti.
Tabii tabii.
Onunla beraber oynamaya çalışacağız elimizden geldiğince. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve
Videoları beğenmeyi unutmayın.
Eh, videoları beğenmeyi unutmayın. Bak çalışmadan gelmiş. Çalışmadan gelmeyeceksin. Şu kamerayı azıcık döndüreceğim şöyle. Fiyatlar inanılmaz yükselmiş.
Evet.
En dandik adam kaça gidiyor lan?
Yani yetmiş dokuzluk adam iki K'ya falan gidiyor yani.
Baksana şuna. Şu an draft oynamak için inanılmaz şey, man-, oynamak çok mantıklı şu an. O yüzden biz de hemen e, bir drafta gireceğiz. Oğlum Zidane'ı alıyoruz lan galiba. Beyler seri galiba bitiyor.
Bence son video.
Başına oynadık şu an. Şu an. Son video. O alabiliyoruz lan, alabiliyoruz lan. Alabiliyoruz. Vallahi alıyoruz.
Aa, alabiliyoruz. Bunu mu alacağız peki?
Ya şu an almayacağım da alabiliyoruz yani. sekiz yüz kırk. Ana. E,
Daha düşü snipe'larsın bence sen bunu.
ana. Daha satılacak adam var mı gerçi? Yok, fazla yok, fazla yok. sekiz tane daha satılıyor.
Midi ne kadar?
Midi bir buçuklarda. Santi Cazorla satılsa, zorlasak böyle birazcık bir draft, şu drafttan iyi bir şey çıksa alıyoruz hadi. Güzel formasyonlar var.
Evet.
Okan olsaydı tek bir formasyon alırdı. O da zaten kendini belli ediyor. Bakalım Emre biliyor mu hangi formasyon olduğunu.
Şunu alırdı.
Aferin, o zaman onu al. Evet, videoları izliyormuş.
<laughs>
Videoları izliyormuş. Yani böyle detayları biliyorsa videoyu izliyordur. Doğru, bence doğru.
Bir de George Best.
George Best.
Kardeşim o.
<laughs>
<laughs>
Emre'nin kardeşi de Münir değil mi?
Ya abi sorma ya.
<laughs> O neydi ya öyle o kaçırdığı pozisyon? Sen, sen al.
Münir'i alıyorum. Beraber yapalım, ne olacak ya?
Draft'ı beğenmiyorum, hayır. En son bak şimdi draft'ı birimiz yapıyor dediği zaman öbürü karışıyor, şey diyorlar işte.
Tamam.
Ee, sen karıştın falan. Ben karışmıyorum. Sen istediğin gibi yap. Bu arada şu ışığımızı da açalım birazcık. Aynen öyle. Tamam.
Ben hep stoperlerden başlıyorum.
Tamam, istediğin gibi yap draft'ı. Umtiti'de korona çıkmış biliyor musun?
Biliyorum.
Gel oynayamadı.
Biliyorum.
Bir dakika, Lenglet yerine Lenglet onun yerine mi oynadı bu maç? Yoksa başından beri Ha, Lenglet mi oynuyor?
Ya genelde o oynuyor. Evet.
Okey, tamam.
İşte hep geliyor.
<laughs> Yani senin bu senin bu senin bu defanstan başlama hastalığını anlayamıyorum ben gerçekten.
Bütün takım virüs kapacak şimdi.
Çok garip bir tercih. Olsun ama bir, bir bildiğim var herhalde. Biliyorsun Yuri tam bir saatli bomba. Zaten göreceğiz, bir birazdan göreceğiz. Oo, Rabiot, Rabiot.
Hiç oynamadım, hiç oynamadım. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kimyası ha, fena yani kötü.
Kötü galiba.
<laughs>
<laughs>
Ben bunu forvet oynatıyordum, tamam mı? Ben de varken.
Oynar abi, oynar.
Ya oynar da var var, bu kartta her şey var.
Bunun bu kartın ayak dışı var değil mi bu kartın?
Bu kartın şutu çoğu karttan iyi. Çoğu karttan iyi. Yani senin böyle kadronda oynatacağın adamdan daha iyi bir bitiriciliği var Tots'larda.
Ama dönmesi lazım. Dönerse.
Dönmesi lazım. İşte o yüzden o yüzden Garrincha mı?
Zaten klasik Garrincha veriyor hep. Tabii klasik yani.
Nasıl ya? Nasıl bildin? Sen geçen sefer de <laughs> Petit bilmişti.
Buraya... Evet, kötüyü bilmiştim.
Petit bilmiş.
Ne oluyor abi?
Aa, abi ne oluyor? Güzel güzel.
Buraya Ronaldinho diyorum.
İmkansız. Kaka. Kakaleyte.
Ver, vermedi.
Kakaleyte.
Ya bu çok veriyor Riquelme'yi. Bilerek veriyor. Sonradan eklendi ya herkes şey yapsın diye.
Kötü bir kart bence.
Kö oyun içi kötü. Gerçekte tabii ki iyidir de. Çok iyidir hatta gerçekten.
Bu arada kadro iyi oluyor.
Kadro bug falan yaptın sen.
Zınk.
Sağdan mağdan başladın, bir şeyler oldu. Bir dakika, Mane oynar mı? Ah ah. Cebrail casusu lan. Ne zamanlardı ya. Sol bek. İkon. Şey nasıl oynadı dün?
Çok iyiydi.
D- Davies he, değil mi?
Davis çok, çok iyi. Zaten bir golde zaten bir gol o attırdı.
Onu diyeceğini anladım. Yani Davies iki, çok çabuk değil mi?
Aşırı iyi yani. Çok çabuk. Çok çabuk.
O, yani hem güçlü hem çabuk.
iki bini.
O ekstra bir şey yani. Çok çok güçlü yani.
Çok ekstra.
Dün beyler bu maç hakkında pek konuşmak istemiyorum çünkü ben ya ben Messi'yi seviyorum. Ben Barcelona'yı seviyorum. Yani birazcık Messi Gold şeyinde bunlar hep yaralıyor onu. İyi maçlarda tamam. Messi yok ediyor. Her golü atıyor. Ama böyle birazcık zor maça geldiği zaman Messi kayıp. Neredesin abi?
Yavaş mı açıyorum orada?
Ha? Yo, normal açıyorsun, normal. Ben bunları kesiyorum zaten. Sen kafana göre yap yani.
Ha, okey.
Beni yor, beni sadece beni yoruyorsun sadece. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Kafana göre açabilirsin. Salıyor. Oo. Aa. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gullit de var.
Al onu. Al onu. Thierry'yi forvete çek, onu C F'ye çek.
Oo, bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben buranın cam olduğunu unuttum ya.
Cam olduğunu unuttum.
Yoksa ilk de koyardım oraya.
Bak koy hop.
Of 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 of.
Of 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 of.
Dünyanın en iyi bitiricisi geldi.
Dünyanın en iyi bitiricisi ama FIFA'da değeri bilinmeyen. Al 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 şey al. İ- İdris.
İdrisi.
İdrisi. Hangi ülke o?
Dünyanın en ortasını alayım.
Ya bugün değil, başka bir gün alabiliriz. Santi Cazorla iyi karttır beyler.
Al alıyorum, sokarız.
Aa, sokarız tamam. Yalnız Rabiot'un orada bir ihtiyaç... Aa. Bir dakika, sol beke bakar mısın? Sol bek, sol bek, sol bek.
Ben orada.
Aa bir dakika bir dakika, kimyadan dolayı sıkıntımız yok. Kaleciyi almamışız daha.
Şey yapacağım.
Ha, Bale'ı ters kanat mı oynatacaksın? Yo.
Yo, Bale'ı oynatmayacağım ki Bale'ı.
Yo. Bale. Ne bileyim ben Bale'a falan takıldım gereksiz yere bilmiyorum. Ro Oo bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Oo, Mendy geldi.
Aç bakayım be, aç bakayım be.
Mendy, Mendy cuk oturuyor bu arada.
Wan-Bissaka'ya ihtiyacımız yok herhalde.
Ya Ronaldo'yu alacağız ya Mendy'yi alacağız.
Ya Ronaldo'yu alacağız ya Mendy'yi alacağız. Açar mısın bir Ronaldo kimyalanıyor mu diye? Rabiot ile kim Rabiot ile kimyalanıyor. Rabiot ile kimyalanıyor. Ama nasıl kimyalayacağız Ronaldo'yu? Ronaldo'yu kimyalarsak sol bekimiz patlıyor.
Evet, sol bek kimseden bağlamıyor.
Sol bek patlıyor. Sol bek kimseden bağ almıyor. O yüzden Ronaldo'yu eliyoruz beyler. Tamam o zaman. O zaman Mendy'yi al.
Mendy'yi aldık.
Normal şartlarda Ronaldo Rabiot kimyası. Oğlum sen o Emerson'u nasıl kimyaladın? Ne yapmışsın oğlum?
Ya var onlar ya.
Yani Mendy'yi de on kimya sayıyorum artık. O da C D M'de C M oynuyor. Onu da sayıyorum. Artık. Yani ikon kaleci de vermezsin. Onana ona. <laughs> Kimi alabiliyoruz? Hiçbirini alamıyoruz değil mi? Fransız var. Fransız al. La Lafont al. Daha mantıklı. Yüksek kimya.
Evet. Şimdi ben bir dizeyim, basma sakın.
Şimdi düşüyor kimyası.
Evet şimdi dizlik yüz doksan bir oldu. Oğlum ben nasıl yüz doksan üç yapmışım o zaman? Ba- daha ne alacağız ya? Ama şeyler düşürüyor.
yüz on üç. Kaleci falan düşürüyor ya.
Kaleci çok düşürüyor.
Aynen.
Aynen kaleci. Mesela burada doksanlık kaleci olsa yüz doksan ikiydik bence. Thierry Henry ile oynarız herhalde. beş skill oyuncumuz var mı kadroda? Duruma göre ee,
Garrincha var. Riquelme var.
kimya ihtiyacı olan İspanyol şey vardı. Mendy vardı ama ha, bu Fransız var mı? Şu. Tamam.
O birinci.
Tamam. O nasıl anladın? Gözüküyor mu dikkatli bakınca?
Yok yani tahmin ettim sadece.
Salladın değil mi? Anlaşılmıyor değil mi birinci mi? Ha birinci mi ikincilik mi diye.
Anlaşılıyor bu arada.
Evet. İlk maça geçiyoruz.
Oo.
Tucholanko.
Biliyor, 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 biliyor.
Tuchulanka. He, biliyor musun?
O S'ini oraya koymasından direkt anladım zaten.
Okan bu sana gelsin dostum. <laughs> Okan bu sana gelsin. Eline sağlık. Okan şunları yapmıyor ya, beni delirtiyor ya.
Senin abi.
Okan beni delir. Burada yokken bile beni delirtebiliyorsun ya. Aferin sana. E...
Tek bir kişi, tek bir kişi gibi oynuyoruz ya.
<laughs> İkimiz biriz ya. Güzel.
Yani duvara. Atar.
<laughs> Çok iyi ya. Tam süper güç.
Çok iyi abi, tabii.
Süper Süpermen. Direkt Süpermen diye adlandıralım.
Çıkacak bence. Adam bıraktı.
Adam bıraktı beyler oynamayı. Thierry Henry de her zaman gibi.
Aa! Atar.
Allah kahretsin böyle maç. <laughs> Bazuka.
Ohohoho.
Beyler adam oynamayı bıraktı. Kolu ters çevirdi.
Adam kol ters çevirdi herhalde, spora falan gitti adam ya.
Şöyle ters çevirdi bırakıyor. Biz de bırakıyoruz. Biz de bırakalım ya. Yok, pi- pizzacı geldi, kapıyı çaldı. Evet maçı beş sıfır kazanıyoruz. Adam oynamayı bıraktı. Biz de kendi sahamızda pas falan yapıyorduk. Skill move gösteriyordu ona birkaç tane. Değişik, benim bilmediğim. Kardeşim oynamayacaksan çık ya. Ter, kol ters çevirme. Draft'ta yapma bari. Hani V L'de yap da draft'ta yapmayı ver. Bayağı da iyi oynamış zaten. Helal olsun.
Tabii çok iyi oynadı adam, bizden üstün zaten.
Çok iyi oynadı. Üstünde. İkinci maça geçebiliriz. Orospusun oğlum. Efendimiz bizi sikecek. Şarjım kaç olmuş? Hızlı şarj ediyor mu? Yani eller al geldi.
Elle ah kardeşim geldi.
Wacker, Wacker, S V Wacker. Kardeşim geldi. Dünden intikam alacak. Bayernliler artık devam et diyor dünkü şeyi.
Atacağım.
Oynattı değil mi kaleciyi?
Ne? Bakmadım, bakmadım.
Kaleciyi oynattı. Kaleciyi net oynattı.
Bakmadım.
Gullit'in bitiriciliği sayesinde attık. X X mi üçgen üçgen mi attın?
Bakacağız, bakacağız. Üçgen üçgen at.
Üçgen üçgen. Allah görmedi. Pardon pardon. Ben daha seviniyorlar.
Saçına kurban.
Saçına kurban.
Oh.
<laughs> Yanlışlıkla yaptım, Allah kahretsin. Yanlışlıkla yaptım onu ya. Beyler yanlışlıkla yaptım. Baba baba baba. Oo! Bayağı iyi lan. Oha bayağı iyiydi.
Gel gel.
Oğlum nasıl yapıyorsun ya? Hangi tuşa basıyorsun? Adam oynamaya gelmiş. Oha FIFA on sekiz sevincimi yaptı. Deadfish değil mi o?
Ben çok yapardım. Evet evet.
Onu ya defans ne yapıyor orada?
O bacağı attı onu. Oo.
Defans bacağı mı attı orada?
Ben sevmiyorum bu golü.
Ben de he. Beyler güzel goller oluyor maçta. Güzel goller.
Çık kanka ya.
Hadi <clears throat> Waker çık.
Neyse biz çıkalım artık.
Yine gittik geldik Allah kah. Lan!
Ne oldu?
Ha.
Çıktık ya abi.
Lan biz çıksak o menüyü nasıl göreceğiz zaten? Nasıl sağ?
Şeye bakacak.
Neye bakacaktı?
Adam dizi işini yapıyor.
Adam üç değişiklik yaptı. Başımız belada.
Ya yukarı oynattım.
<laughs> Ben de oraya yaptım.
Sen nereye oynattın?
<laughs> Şey söyleyeyim, kaleci gibi geliyor.
<laughs>
Hadi bu mu?
Bu.
Beyler bu çok fena bir taktik. Hemen açıkla, hemen açıkla.
Budur. Yani L iki şut fake'i sonrası ilk çektiğinden sonra direkt plase şut yapıyorsun. Zaten ikinciyi yapmayıp iptal ediyor, şut çekiyor.
Direkt animasyonu, bir animasyon olmasını.
İzleyelim. Bak. Bir kere çekip hemen vuruyorsun.
Oo, inanılmaz bir taktik lan bu. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Anladım ben şimdi. Şey çok iyiydi.
Kurtarıp adam topu kurtarıyor.
Sanki topu tutup bir anda stop yapıp şut çekiyor. Man eh, o zaten olay o çok güzel oldu.
Öyle zaten öyle. O zaten.
Çok güzel gözüktü. Açan V F L. V F L görünce korkuyorum.
Evet ben de korkuyorum.
V F L'de bir sıkıntı var. <laughs> Abi ne kadar leş. Abi iğrenciz. İğrençiz ya. Vallahi iğrenç.
Ya bu golü üstüne... Aa sevinç yapamadım.
Senin ne yapacaktın? Zıplama şey mi? <laughs>
Mu mu Muevele. Abi ne oldu orada?
Abi çok yazık ya. Ben yaptım olmasın.
Ha? Ben yaptım. Aşağı vuracak, aşağı aşağı. Oo. Ben oynattım.
Ben oynatmadım.
Ben oynattım.
Evet bize sus yaptı şimdi de. Şey sus yapmadı o. Seni duyamıyorum. L iki sol değil mi?
Duymuyorum.
L iki sol yap.
Hiç bilmiyorum.
L. Evet bu. Geçen seneki bu. Geçen seneki bu L.
Bence adam çarpıya bastı yani adamın Depay'ın sevinci.
Öyle mi?
Evet Depay'ın sevinci. Sevinci. Bak.
Harbi Depay.
<laughs>
<laughs> Galiba Depay'ı sevinci beyler.
Gullit. Gullit satma. Of of.
Dribbling season.
Aa! Gol.
Drip.
Oh! Oh! Hadi gel.
Ya sen iğrenç bir adamsın. Sen iğrenç bir adamsın ya. Gol çok iyiydi. Allah acı, acı ayağına mı geldi? Ayağına mı?
Yo düştüm ya.
Ha düştün mü?
<laughs>
<laughs> Ayağına ezdim sanki. Abi niye uyuz oldum biliyor musun? İki defa üst üste şut ve iki hareket yapıyor. Sen pislik bir herifsin. Bunu yapmaman lazım.
Sonra kaleci nereye gitti?
Ama sondaki şunu yapacağını babam biliyor. Bir tek babam biliyor. Başka kimse bilmiyor. Bir de ben biliyorum. Yapma bak, kaleci çok oynatıyorsun. Bak yenilmeyelim şu herif hadi. Kaleci ne kadar oynatıyorsun ya? Atamayacaktı biliyorsun değil mi? Kaleci otomatik almıştı elleriyle. Kaleci oynattığın için gol yedik. Kaleci oynatma. Ah orada pası tahmin etmeliydim ya. Kötü savunma yaptım.
Budur ya. Budur budur helal.
Yes! Huh! Dribbling sizin bebeğim.
Ekstra oynadık. Ekstra oynadık.
Dribbling adam. Hadi bir izleyelim golümüzü ya.
Ekstra oynadık.
Adam iyi oynuyor. Adam iyi oynamaya başladı.
Bence başka birine verdi.
Başka birine verdi.
Bence kesin yani. En arka. Oo.
Sıkıştım ya. Dans etmeme yer, yer aç. Bazuka oğlum. Ne oldu senin o L iki şut ve taktiği oğlum?
<laughs>
Biz eski topraktanız. Çık artık da bir keyfimiz yerine gelsin. Herkes doksan dakika.
Bassana.
Ha, teşekkür ederim. Yalnız gol inanılmazdı.
Çok iyi goldü.
Gol inanılmazdı. Füze attık. Göremeyeceğiz ama.
Golü gösterebilir belki.
Hayır. Final maçı. Bakalım rakibin kadrosuna. Bari F C. Güzel kadro.
Yani güzel kadro da diziş.
Walker. Diziliş kötü evet. dört beş bir ben çok beğenmiyorum. Oynamıştık biz bir kere. Sen de mi oynamıştın? Yok.
Ben yok.
Okan'la oynamıştık. Bayağı kötüydü.
Yes.
Salak herif in...
Kanser herif ya.
Bak savunmayı bu kadar iyi yapıp hücumu bu kadar kötü yapan ilk defa görüyorum. O yüzden sinir oldum. Ulan bu kadar kötü savunma hücum yapıp nasıl bu kadar iyi savunma yapıyorsun?
Hı.
Yalnız müdürün gol atması draft'taki <laughs> ben de yanına geliyorum sanki pas alacağım orada.
Ya neyi kaçırdı neye attı ya.
Güzel, eline sağlık.
Tam şişecektim adamı.
Ha?
Sonra durdurduğunu gördüm dedim şimdi çıkmaz mı?
Ay, uğraş abi, uğraş uğraş uğraşmaya gerek yok.
O gerek yok uğraşmaya.
Bakalım çıkacak mı?
İnşallah o şişi görmemiştir ya.
Şişi yaptın mı ki?
Ah görmüş.
Yap.
Görmemiş.
Ha, görmemiş.
Adam çıktı oyundan.
Çıktığına göre görmemiş. Evet beyler dört dört yapmayı başardık. Vallahi son maç ko komikti ama baksana statlara baksana çok komikti.
Son maç final maçıydı yani cidden.
Neyse kazanmayı başardık en azından dörtte dörtte. Ee, istediğini yap bak, ben arka ben arkama yaslanıyorum.
Benim bir taktiğim var. Benim bir tak Benim bir taktiğim var.
Sen istediğini yap. İstediğini yap. Ben arkama yaslanıyorum.
Benim bir taktiğim var.
Umarım şeydir yani. Legit bir şeydir. Ne yapıyoruz şimdi? Kötü kartları koyuyoruz.
Kimyayı düşürüyoruz.
<laughs>
Aa, bunu buraya alıyoruz, tamam mı?
Bunu kimden görüyorsun?
Bunu kendim buldum.
<laughs> Kendi...
Ya arkadaşlarım falan yapıyor işte onlar. Abi kimse kimseyle bağlı. Düş artık. Tamam yeterli.
Tamam yeterli, on dokuz. E peki ne olacak şimdi? Şey mi? Paketten iyi biri mi çıkıyor? Ya da iyi paket mi geliyor?
İyi paket veriyor.
İyi paket veriyor.
Benim şeyim öyle. Totemim öyle benim.
Hadi bakalım. Lan dört draft'ın aynısı geliyor.
<laughs> En azından abi şey gelmedi ya.
Neyse kötü değil en azından. En azından gold gold.
Evet. O hiç çekilmezdi yani.
Tamam aç bakalım, aç bakalım gold paketi. O ne ya?
Oo. Okey.
Aa onu geç ya. Ben de bir şey sandım ya.
Gelmeyecek mi?
Gölge mi geliyor şimdi? Shadow mu?
Tabii canım. Şey geliyor.
Senin ben yalanını yiyeyim ya. Duymuş bir yerden. Evet son paket. Eğer bu paketten iyi bir şey çıkarsa yalnız şeyi...
Evet çok yakınlaşıyoruz. Yani alabiliyoruz yani.
Aynen alabiliyoruz. O yüzden adam akıllı aç. O kadar oynadın da hareketleri de öğrettin de millete.
Bastım. Dönüyor muyuz direkt? Board gelirse. Dön abi dön dön dön.
Dön dön dön. Ama toteme bayılıyorum ya. Geçen akşam Danilo Carvalho çıktı. William Carvalho mu ne? Bakmıyorum.
Orası sona kadar gitti yani.
Walkout lan. Açıyorum üç, iki, bir. seksen dört güzel.
Yes be.
<laughs> Salak kız. on yedi K'ya falan gidiyor bu tek başına. Arkada seksen üç olsa Zidane'ı aldık. Tamam Zidane hoş geldin.
Zidane.
<laughs> Bak bak.
Sen zaten Max Price'ı on iki K yapmışlar yani.
Bak fiyata bak. on K'ydı. Neyse beyler bu videonun sonunda böyle olsun. Alabilici, alabiliyoruz ama almayacağız tabii ki. Devam edeceğiz. Ya paketten böyle bız, bız, müzik gelince şey zannettim bir anda öyle. Geldi zannettim.
Genelde hep veriyor yani.
Geldi zannettim de. Neyse yapacak bir şey yok. Bunların hayır hayır.
Ay pardon.
Hepsi hepsi yukarı, en yukarı. Direkt yukarı kulübe de atmıyorsun. Yukarı atıyorsun. Evet, izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Videoları beğenmeyi, abone değilseniz de kesinlikle abone olmayı unutmayın. Emre belki ilerleyen zamanlar tekrar gelebilir. Kendisi bilir. İstediği zaman kapımız her zaman açık ona.
Sağ ol abi.
Tamam, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.